Hafta sonu ne yaptın anlat.
Hafta sonu temizlik yaptım birazcık, sağ solu temizledim, yemekler yaptım. Arkadaşlarla gittim, gezdim, dolaştım.
Dur. Hocam size tavsiye ederim. Türkiye'yi anlamak için bu programları seyredeceğiz. Bunları seyretmek gerekiyor.
Bir şey söyleyeyim, seyrediyorum. Evet, çok keyifle.
Seyrediyorsun değil mi? Evet. Evet. Siz?
Maalesef.
İtiraf et. İtiraf et.
Dişçim seyrediyor.
Dişçim mi?
Bir de dişçisini ihbar ediyor şimdi yani. O...
Hayır, şöyle bir şey. Dişim, diş doktoruna gittim, diş hekimine gittiğim zaman o sırada yani hep onu izliyor ve izlemek zorunda kalıyorum.
Çok saçma değil mi?
İtiraf edin. Siz seyrediyor musunuz? Hayır, hayır demeyin. Neyi seyrediyoruz dendiğinde National Geographic seyrediyoruz. Yalan, dolan. Hep aynı leoparlar çiftleşiyor National Geographic. Bir şey olduğu yok. Aynı Brooklyn Köprüsü, aynı leoparlar. Halbuki bu programlarda Türkiye'yi anlıyoruz.
Evet.
Bu Türkiye. Buyurun devam.
Annemi aldım, kız kardeşlerimi babama bıraktım.
Tabii her şey zaman buluyor. Hı, kırk kapının ipini çekiyor benim gibi.
Ruhunuzun dengesi.
Dur. İşte budur hocam.
Dengesi de.
Budur. Budur. Müthiş adam. Müthiş adam. Neydi? Kara kundak. Hayır. Ne kundak? Kunak. Recai Kunak. Feridun Düz Kunak.
Feridun, Feridun.
Kunak. Ee, görelim. Bir göreyim. Ben yazıyor orada. Göreceğim.
Dengesi.
Feridun Kunak.
Sakın unutmayınız. Devam ediyoruz. Neyle?
Dur. Bakınız. Seyircimiz. Mesela bizim seyircimiz arasında da var öyle. Böyle oturuyor mesela. Onlara şimdi size de yaptıracağım ben bu hareketleri. Çok yarar. Bak ilk başta seyirciyi görüyor. Seyirci nasıl? Böyle. Bizi buraya hapsettiler. Üç saat bırakmayacaklar diye oturuyor. Halbuki Feridun Kunak onlara ne güzel şeyler yaptırıyor. Görelim.
Ruhunuzun dengesi, bunu sakın unutmayınız. Devam ediyoruz. Neyle? Belimizde, kalçamızda, sırtımızı ilgilendiren hareketlerle. Ellerimizi öne doğru uzattık. Gidebildiği kadar sağa gittik. Gidebildiği kadar sola gittik. Sağ, sol, sağ, sola, sağ, sol. Sağlar sollar karıştı. Sağ, sol, sağ, sola, sağ, sol, sağ, sola. Eller havaya, eller havaya. Hep beraber sağa gittik. Hep beraber sola gittik. Sağ, sol, sağ.
Dur! Dur! Nesloş, sen niye yapıyorsun ya? Ay sen sen niye yapıyorsun? Fırsat buldun. Duymuyorum.
Göstermek için Okan Bey.
Ha pardon. Ben de sandım fırsat buldun. Biraz tabii kilo aldın son zamanlarda. Feridun Kunak'ı her gün seyredersen zaten insanın şeyi budur, yapabileceği budur. Sağa, sola, sağa, sola, bir de yanlış yapacaksın sonra. Bu kadar. Bitti. Devam.
Nereye kadar?
Dört.
Ha, baş...
Bu muhteşem. Ee, burada sonunda kadının kafasını söküyorlar.
Ee, aileye de e, taziyetlerini sunuyorlar, bitiyor. Dikkatli, dikkatli dinleyin. Şimdi kafadan bir ses gelecek çocuklar. Kafadan bir ses gelecek. Yani inşaattan böyle ses çıkmıyor. Görelim.
Önce bir muayene edelim. Rahat bırakalım. Oo.
Sesler geliyor küçük.
Dönmüyor değil mi hocam?
Burada kalıyor.
Aslında daha çok dönmesi lazım, öyle mi?
Orada ciddi bir var.
Burunun buraya kadar gelmesi lazım.
Burunun buraya kadar, omza kadar.
Evet.
Normalde e, omuza kadar döneriz zaten.
Rahat, rahat bırakın. Bir nefes al. Ver.
Sen ne titriyorsun orada Ebru?
Nasıl? Abi. Böyle bir mafya filminde filan kullanılır sahne olarak. Harç alıyor götürüyor ondan sonra, buyurun. Nasıl ses baba?
Hayır, burun, burun buraya gelmesi lazım.
Tabii belki o olabilir bir zamanlar.
Biraz daha çevirse kulakta enseye değecek yani.
Abi nasıl cesaret? Ay nasıl cesaret ediyorsun ya?
İyileştiriyor mu peki, ben devam
Bilmiyorum ne olduğunu ama iki, bir, bir ses daha çıkıyor şimdi.
Sadece- Sadece kafa mı?
devam. He?
Başka yerler var mı?
Başka neresini kırıyor bilmiyorum ama kafayı kırdı yani. Devam.
Bir nefes al. Ver.
Sen ne titriyorsun orada Ebru?
Sese tabii ki. Aslında bakarsanız Çok yaptınız tabii.
Ben sana arz yapmadım bundan.
O sırada gerçekten ağrı yok.
Bir nefes al. Bir nefes al. Ver, ver, ver.
Ay ay diye çıldır çıldır.
Buradaki açılma.
Dur.
Çok fazla geldi ya. O ne ya? O ne ya? Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Hocam ben size diyorum Türkiye'yi anlarsın, alim olursun. Bak mıknatıs adam. Bu bizim kanal. Bayılıyorum bu programa. Osman Hamdi ile Osman Osman Müftüoğlu'yla ondan sonra o canım güzel kız çıkıyorlar hocam. Böyle acayip tipler var. Seyredelim.
Ben şu an tedavide görüyorum yani.
Evet.
Hocam biz sizden bunu rica ediyoruz.
Tabii ki memnuniyetle.
Bir beyin elektrosu görüntülerini alalım.
Hay hay hay.
Sonra bir konuşalım bakalım.
Yani şu anda mesela
Aklımda sanki bir çıkacak gibi görünüyor.
Bu konu uzun hocam. Bu konu bitmez bu konu.
Evet.
Evet.
Gerçekten çok enteresan.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz, buraya
Ben teşekkür ederim.
Daha tencere, tencere koyalım mı?
geldiğiniz için. Tencereyi de koyalım ama önce reklamlara gidelim hocam.
Reklamdan sonra tencere geliyor.
Evet efendim. Halis Ateş gördüğünüz üzere tencereyi, tası tencereyi.
Kaçıncı Tencereye geldi sıra. Bir kaldıralım mı burada?
Değil mi?
Kaldır.
Dur bakalım düz bir dur. Şöyle yandırır mısınız tam kameraya?
Azıcık hocam.
Allah Allah.
Evet. Tabii tencerenin biraz hafif olması lazım.
Her şey yapışıyor. Ütü falan da yapışıyor.
Alüminyum tencere. Ama bravo.
Dur. Şimdi bakın Osman Hamdi harikulade bir adam. Çok ayrıntıcıdır Osman Müftüoğlu. Şimdi sanki yani insanın göğsüne tencere koymak lazımmış gibi o konuda da bilgi vermeyi ihmal etmiyor. Yani her sabah iki kayısı falan diyor ya arada. Buna da diyor ki tabii tencerenin hafif olması lazım. Mutlaka alüminyum koyun. Niye ya? Niye göğsümüze tencere koyalım ki yani? Allah Allah. Devam.
Name something you know about zombies. Christy.
Black.
They're black. Okay.
It's up there. It's up there.
You shut up, lady.
Dört. Muhteşem. Muhteşem. Niçin bizim haber bültenlerinde hiç olmaz? Adamcağız bikinili kızlara bakıyormuş. Bu kadar basit. Niye olmaz? Niye olmasın? İnsan değil mi o da? Zar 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 her gün şu oldu bu oldu, trafik kazası, bu bunu dedi, şu bunu dedi. Bakıyormuş işte o sırada fakat gönderemiyor kızları. Mesele orada. Görelim.
Jetzt habe ich hier, meine Damen und Herren, ein kleines Problem mit meinem Gerät. Das Gerät.
Var olun, var olun, sağ olun. Evet, şimdi hayatım.
Dört. Baba, diyorum ki bir gün mutlaka bana da kısmet olacak. Ben de Bülent Hanım'ın programına katılacağım. Ve gittiğimde mutlaka çok öveceğim. Çok öveceğim. Yerden böyle tepeden tırnağa öveceğim. Çünkü sanıyorum bunları bir süre kuliste tutup aç bırakıyorlar. <laughs> Geceden suya basar gibi. Ondan sonra Bülent Hanım bunlara geliyor. Bunları bayağı bir kamçı zincir falan filan halde. Bir korku içerisinde bir övüyorlar abi. Görmen lazım yani. Bak şey, e, Hande Yener değil mi o? Hande Yener korku içerisinde. Bülent Hanım diyor sizin gibisi yok falan filan. Görelim.
Bir tanem harikaydın yani, inanılmaz büyülüyorsun. İnanılmaz büyülüyorsun.
Dur, dur bak. Bak.
Bir adım da geri at.
Tamamen sahte. Oturuyor orada hazır ol da. Anladın mı? Bir tanem harikaydın yani, inanılmaz görünüyorsun. Ne yapıyorlar? Bunların kafaları falan mı güzel acaba? Niçin Bülent Ersoy'dan sürekli bir canavarmış gibi söz ediliyor? Devam.
Hayır, öyle bir şey.
Bir tanem harikaydın yani, inanılmaz büyülüyorsun. İnanılmaz büyülüyorsun.
Siz öyle görüyorsunuz. Öyle görmek istiyorsunuz.
Bir de yakışıklı olduğumu söylesin.
Gördüğüm en yakışıklı insan.
Yani dozu her gün çok şiddetli artıyor maşallah.
Şu an aşkım tişörtünle yine gözünün rengi aynı olmuş.
Maşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Canlı yayında böyle işte aksaklıklar oluyor. Ondan sonra ben kızdığım vakit diyorlar ki bu karı manyak, edepsiz. Ama hiç konuşmayacağım. Fakat indikten sonra şu şişkoyu ne yaparım bilmiyorum artık.
Evet. Yani olacak işte. Başım çünkü...
Dur, dur. Bak buraya kadar iyi. Buraya kadar iyi. Ondan sonra kendini doldurmaya başlıyor. Kendine hakim olmaya çalışıyor. Bence sonra çıkıp adamları yiyor bu. Büyük ihtimalle yiyor. Bayağı ısırıyor filan. Bana öyle geliyor. Çünkü çok korkuyor herkes. İnşallah bir gün çağırırsa gideceğim. İnşallah. Öyle bir kendi kendini gaza getiriyor. Bir de şeyi de karıştırmış. Böyle hastalıkları da karıştırmış. Ne diyor ona? Alzheimer diyor. Alzheimer değil, Allah saklasın. İkisinden de saklasın. Parkinson'dur o. Evet, görelim.
Evet. Yani olacak işte. Başım çünkü Alzheimer hastaları gibi böyle sallamaktan fenalık. Devam diyorum. Devam. Devam. Bu sazın da sorum... Sus! Bu sazın da sorumlusu sen olduğuna göre bu ne, ne manaya geliyor bu? Devam. Devam. Ama neyse. Yok. Olmuyor. Vermeyince Mahmut neylesin Mahmut.
G başlayla başladığı için azimli mücadele.
Dur! Bu işte hayatımda gördüğüm en muhteşem şey ve ben buna inanıyorum. İsim falı, isim falı değil pardon, isim analizi, isim analizi. Şimdi bak senin analizini yapıyor. Bu masadaki e, sanatkarları seçtik. Bakalım Gülçin kimmiş? Hocamdan dinliyoruz. Buyursunlar.
G başlayla başladığı için azimli mücadele ve biraz da inatçı olur her şeyin başında.
Evet.
Ee, Ü de biraz bereket bolluğu biraz engeller. Sanat konusunda oldukça yeteneklidir ama bunun yanı
Dur. Ne de dur. Ne dediğini anlıyor musun? Gel biraz böyle şey olur. Falan filan. Çok dikkatli dinlemek lazım.
Evet.
Bakalım Gülçin neymiş? Bir daha.
Ayşe e, mantığını iyi kullanabilen, geçmişte yaşadığı sıkıntılarını unutmadan mücadelesini veren, çok iyi proje üreten, iletişim konusunda çok iyi duygusal olan bir insandır.
Dur. Bak o dur.
Mantığını iyi kullan
Vallahi doğru.
O ezberlemiş söylüyor. Ayşe çok güzel proje üreten bilmem ne falan. Zaten burçlarda da yok. Mesela yatakta başarısız bir burç var mı hocam? Yok.
Yok.
Mesela hırsız bir burç var mı? Yok.
Yok.
Dedikoducu bir burç var mı böyle hemen söylediğin?
Ben niye bana soruyorsun? Abi ben biliyorum ki burçları.
Canım olmaz olur mu?
Yok. Burçlar.
Var tabii ki.
He?
Yalancı burç var. İkizler.
Yalancı burç olur mu ya? Bütün burçlarda hiç mesela e, suç işleyen burç var mesela. Katil burç var mı? O,
Yok tabii o kadar yok.
Boğa burcu.
koy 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 gitsin. Koy koy gitsin.
Yok yok evet doğru söylüyorsunuz.
Yani böyle hep yalan dolan ya. Gülçin şöyleymiş, Ayşe böyleymiş. Devam.
çok iyi proje üreten, iletişim konusunda çok iyi duygusal olan bir insandır. Mantığını iyi kullanıp algılaması yüksektir. Geçmişte yaşadığı sıkıntıları unutmaz. Emre, üzüntü sevinç dolu yaşayan, pratik zekalı, tereddütlü karar vermede zorlanan, işte boğaz ve tiroidlere dikkat etmesi lazım Emre'nin.
Dur.
Reyhan,
Ne anlamadık.
O bir tek bende var o hastalık da o yüzden onu öyle söylüyorum.
Mantıklı. Bir, bir daha bir daha görelim onu.
üzüntü sevinç dolu yaşayan, pratik zekalı, tereddütlü karar vermede zorlanan, işte boğaz ve tiroidlere dikkat etmesi lazım Emre'nin.
Dur. Ulan boğaz ve tiroid, boğaz ve tiroidlere dikkat etme.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Fal baktırdım birkaç kere.
Ha doğru mu? Evet.
Hepsi aynı şeyi söylüyor.
Boğaz ve tiroidlere dikkat.
Boğaz ve tiroid hiçbir şey yok bu arada.
Demek ki Emrelikten o.
Hocam bir şey çıkmasın sonra boğaz ve tiroidlerden. Vallahi adamı uçurursun yani.
Diye diye.
Diye diye.
Aman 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 dikkat et, aman dikkat et.
Peki.
Aman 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 aman.
Aman abi.
Tereddütlü karar vermekte
Allah saklasın.
Boğaz.
Devam!
zorlanamıyorsun.
Boğaz ve tiroidlere dikkat etmesi lazım Emre'nin. Reyhan'a gelince Reyhan e, tere...
Dur! Reyhan senin hakkında konuşmuş. Aa! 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 Bakalım Reyhan kimmiş? Ben de tanıyacağım on yıl sonra. Buyurun.
Reyhan'a gelince Reyhan e, tereddütlüdür. Hayata karar vermede zorluklarla başlar ama e, bunun yanı sıra hayat ona sert dersleri verip ayakta kalmayı çok iyi becerebilir. Algılaması yüksek, yaratıcı özelliği de çok iyidir.
Şimdi e, bu hafta medyaya düşen bu güzel görüntülerde her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Hocam kadar bu işi yirmi senedir yapıyorum fakat hocam kadar başarabilmiş değilim.
Evet.
Açıkça söylüyorum.
İzleyelim.
Açıkça söylüyorum. Çok açık söylüyorum. Vallahi tırnağı olamam. Açıkça söylüyorum. Dalga falan geçmiyorum. Çok ciddi söylüyorum. Ya böyle bir şey mesela bir benim konuklarıma bak, bir de hocamın konuklarına bak. Zaten utanın. Evet. Dikkatli, ses çıkarmadan izliyoruz. Çok dikkatli. Hiçbir kelimeyi kaçırmadan. Görelim.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Maşallah sen de çok çok güzel kadınsın.
Maşallah.
Yani hakikaten her görüşümde çok şaşırıyorum güzelliğine.
Elhamdülillah bir tane maşallah. Gerçekten maşallah.
Her seferinde ilk defa görmüş gibi oluyorum.
Maşallah. Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Elhamdülillah maşallah.
Elhamdülillah.
Hafızlık var.
Evet, evet.
Olağanüstü bir genel kültürü var.
Maşallah.
İngilizceye çok iyi vakıf.
Maşallah.
Arapçası çok güzel. Ahlakı çok güzel. İffetine çok titiz. Çok temiz. Mütevazi, kıskançlık, haset, o tip şeyler bilmez. Ve muhteşem bir fizik ama yani ben böyle bir olay görmedim. Hayır var gerçi hepsi güzel bizim çocuklar da maşallah. Yani dünyaya kıyasladığımda olacak gibi değil maşallah.
Elhamdülillah maşallah aşkım.
Çok çok hayret edecek bir fiziğe sahip maşallah. Ve ciltler hepsinin çok çok güzel.
Maşallah.
İşte imanın bereketi.